Kızım ne işimiz var bizim burada ya?
Kafa dağıtacağız işte ne güzel ya.
Kafanı da <laughs> neyse.
Evet. Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bora Bey.
Hep beraber o zaman bir maç yapalım.
Versene şu topu.
Güzel şöyle bir maç yapalım. Yenilen de tatlı ısmarlasın.
Olur, süper olur. Kim kim?
Biz ikimiz olalım, siz ikiniz olun. Kaybeden de tatlı.
Yok öyle şey. Yok öyle bir şey. Ben seninle olacağım, sen adayla ol. Tamam mı? Ben güvenebileceğim bir takım arkadaşı istiyorum kuzen. Öyle maçın ortasında sıkıldım, yoruldum, topumu verin ben gidiyorum falan demesin sonra bana.
Kızım nereye gidiyorsun?
Ya duymuyor musun neler diyor ya?
Haksız olmadığını biliyorsun. Gel şuraya çabuk.
Haklı olduğu için gidiyorum zaten.
Kızım sen nereye gideceksin ki? Bora Beylere. Ne farkı var? Ya hadi Ada gel şuraya.
Ne oldu Ada Hanım? Korktunuz galiba.
Evet, çok korktum. Böyle tir tir titriyorum şu an.
Basketbolda sana göre değil galiba ha? Öyle mi?
Madem bu kadar ısrar ettiniz, oynayalım bakalım. Tamam.
Oynayalım, oynayalım da biz böyle nasıl oynayacağız kankacığım? Sen de etek, ben de kot, <laughs> değil mi? Yani.
Benim araba gardırop gibi, sen merak etme. Kızım günlerdir göçebeyim ben. <laughs> Bir sürü şey var arabada. Gel şuraya.
Ver şunu.
Tamam kuzen.
Çok mu lazımdı çağırdın kız arkadaşını? Kız arkadaşının arkadaşı da geldi fark ettiysen.
Hop. Aha! Hava atışıyla başlar basket. Taş basket.
Hadi bakalım ver şu topu. Ver.
Hadi bakalım. Senin yüzünden kalkıştığımız şeyler neyse.
Gül gül. <laughs>
Hadi başlıyor muyuz?
Tabii. Buyurun. Ada Hanım başlayalım.
Sağ olun Bora Bey. Sağ olun.
Pasla oynayalım. Ada. Ada.
Ne oldu? Hı? Pota çok mu uzak? Ha? Potayla aranda devasa bir engel mi var? Ha? Çok mu uzak pota?
Ada boştayım şu anda, atabilirsin.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey.
Pas atarsan hemen potanın şeyindeyim.
Bora Bey burada, burada.
Ada.
Ne yapacaksın Ada? Bırakacak mısın? Sıyrılıp kaçacak mısın? Ha? Topu bırakıp kaçacak mısın? Ne yapacaksın? Olmaz öyle şey. Yoksa sıyrılamıyor musun? Çünkü kolay değildir öyle sıyrılmak. Çalışmak lazım. Sabretmek lazım. Çabalamak lazım biraz. Gayret etmek lazım.
Evet. Ada.
Kaçacak mısın Ada?
Bu ne bu? Basket mi oynuyor onlar? Ne bu ya?
Vallahi hiç sanmıyorum.
Hayır, pas atmayacaklar kesin çünkü kendimi boşa çıkardım burada, pas yok.
Biz gidip tatlı mı alsak o zaman ya?
Aklımı okudum vallahi, hadi gidelim o zaman tatlı tatlı.
Evet, çok iyisiniz Bora Bey. Tebrik ederim.
Burası zaten.
Onlar zaten evet.
Gerçekten.
Güzel olmuş ama sportif bir görünüm olmuş sizde.
Ne oldu? Takım olmak öyle bir şey değil Ada Hanım. Takım ruhu başka bir şey.
Şimdi ne yapacaksın? Yeni bir iş mi bakacaksın kendine? Ha?
Evet, bakacağım bir şeyler.
İstersen sana bir referans mektubu yazabilirim Ada. İster misin?
İstemem Bora Bey, gerek yok, gerek yok. Hem zaten şu böcek muhabbeti bitsin evimizdeki. Size verdiğimiz rahatsızlık da bitecek.
Peki Elif ne olacak?
Elif benim arkadaşım.
Arkadaşını da yalnız bırakma. Çok yazık olur sonra. 10'a 0.
Saydım.
Güzel. Sevindim.
Ben Elif'i bırakmam. 10'a 2.
Bravo. Çok iyisin.
Ne oldu? Ne sıkıyorsun elimi o? Ha? Evet, enayi tatlısı da geldi. Şöyle kayar mısınız? Hadi biraz daha evet sıkışalım şöyle.
Kay kay kay.
<laughs>
Ali oturdunuz hepiniz. Tamam yeter.
Ha oturduk oturduk. Güzel oturduk. Ne oldu şey? Maç kaç kaç bitti?
Maç kaç kaç bitti? Maç 30'a 8 bitti.
30'a 9 bitti. Son attığım sayı üçlüktü benim.
Ha.
Dur dur dur. Ben kendim yerim.
Ha yo olur mu ya? Lütfen sen yoruldun. Elimden ye hem. Ya da sen ısır ben hazmedeyim. Ha?
Sista sen bir gelsene.
Nereye?
Ya 2 dakika gelsene şuraya.
Kız yesene tatlını. Nereye şimdi? Oturuyoruz, yoruldum ben öf.
Yiyeceğim, sen gel bir 2 dakika. Şuraya hemen. Hadi.
Aa, gideyim. O zaman ben gideyim.
2 dakikaya geldik.
Evet şey oldu.
Ay bu kız da bensiz hiçbir şey yapamıyor.
Al hadi. Ye hadi kuzen.
Çek şunu sok kendi ağzına, benim asabımı bozma. Ver oradan alırım.
İyi tamam. Şuradan çok güzel ha. Şşş.
Bana bak. İyisiniz ha. Vallahi iyisiniz. İyi gidiyorsunuz yani. Bravo. Elle tutuşmalar falan görmedim zannetme.
Ha. İyiyiz ya, iyiyiz kuzen. Güzel gidiyor gerçekten.
Konuştunuz mu Selin'le bir şeyler? Selin sana bir şeyler anlattı mı?
Ne anlatacak ya?
Şey işte. <laughs> Yeni hayatınızla ilgili bir şeyler. Ne bileyim bu kadar yakınsınız, samimisiniz ya, hep berabersiniz. Yan yanasınız. Belki artık açılmaya başlamışsınızdır diye şey ettim ben.
Ya yok kuzen, bizim hayatımız ne? Bizim dümdüz bir hayat. Öyle düşün yani ama ha, şey diyorsan konuştuk böyle birbirimize karşı dürüst olmayı, saygıyı yitirmemeyi. Onları falan hep konuştuk.
Dürüstlüğü konuştunuz yani.
Onu konuştuk canım. Onu başlarda konuştuk.
Güzel. Peki.
Çok güzel.
Şu Ali'nin haline bak. Ya utancımdan çocuğun yüzüne bakamıyorum. Ben gidip her şeyi anlatacağım. Bitsin artık bu iş.
Ne söyleyeceksin?
Ya ne bileyim, o kafasında torba olan insan bendim diyeceğim. Saçma sapan bir evlilik yaptım sonra da boşandım diyeceğim. Ne olacak ya?
İyi de neden böyle bir şey söylüyorsun?
Senin için kanka. Selin.
Selin.
Kardeşlerin en güzeli.
Selin, ah Selin. Vallahi insanın senin gibi bir arkadaşı olsun. Sırt yere gelmez.
Bora Bey'e bak bize nasıl bakıyor. Kanka ben gidip söyleyeceğim artık. Ne olacaksa olsun.
Saçmalama. Saçmalama kızım.
Kızım bu bizim kurtulmak için son şansımız. Eğer ben söylemezsem Bora Bey söyleyecek. E o zaman daha kötü olacak. Bir de senin evli olduğunu ortaya çıkarsa yandık.
Hayır Selin. Bak sürekli yalanı yalanla kapatmaya çalışıyoruz. Hayır. Çok sıkıldım, çok yoruldum. Yalan yok, bitti.
Hadi gelin, tatlı bitiyor.
Geliyoruz şimdi.
He.
Ne diyeceğim sana? Sen Rüzgar'la olup biteni anlatsan belki Bora Bey kızmaz sana.
Yok. Ben o treni çoktan kaçırdım.
Ya hadi. Ben götüreyim tatlıyı da kuzen gelmeyecek. Ya hadi bitiyor, bitiyor.
Geliyor.
Kalmayacak ya, o yüzden diyorum ya. Hep beraber yiyelim diye.
Ben gluten kullanmıyorum. <laughs>
Gluten mi var? Baklavada gluten var mıydı?
O pek sevmiyor gluten.
Tekrar geldim ama.
İyi yaptın. Ada, konuştun mu seninle? Bak Ali'ye artık olan biten neyse her şeyi anlatsın. Dürüst olsun, tamam mı? Bak benim vicdanım hiç rahat değil. Ada bana bak. Senin vicdanın rahat mı? Senin vicdanın rahat mı Ada? Ben de öyle düşünmüştüm.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.